Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu nedir? Nasıl tanılanır? Şimdi bununla ilgili bir bilgi vereceğim. Şöyle, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu aslında bizim bildiğimiz gibi tek bir çeşit değildir. Bazı çocuklar dürtüsel, bazı çocuklar dikkat eksikliği ve bazı çocuklar her iki olumsuz duruma da sahip olabilir. Ve bu üç durumun da uzmanlar tarafından uygulayacağı sistemler farklıdır. O yüzden bu tarz bir şüpheniz olduğunda K E S testi ya da MOXO dikkat testi ile durumla ilgili net bir cevap verebilirsiniz. Peki biz teste ne zaman gitmeliyiz? Hangi durumlar bizi acaba bizim çocuğumuzda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu mu var sorusuna götürmeli derseniz, burada çocuklarınız dikkat ve odaklanmada sıkıntı yaşıyorlarsa, bir ders çalışma esnasında çok sıkıldım gibi tepkiler veriyorlarsa ya da başladığı bir oyunu, başladığı bir sistemi tamamlamakta güçlük çekiyorsa, sürekli farklı şeylere ilgisinin kaydığını gözlemliyorsanız çocuğunuzda bir dikkat eksikliği şüphesi doğması çok mümkün. Bu gibi durumları gözlemlediğinizde mutlaka uzmanından bir test ile net bir cevabı almalısınız.